Jin, jiyan, azadî! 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 Çapemeniya azad rûmeta me ye. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Jiyan azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan. Öznur değer rûmeta me ye. Öznur değer rûmeta me ye. Öznur değer rûmeta me ye. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Jin, jiyan, azadî! Cihan Nazım rûmeta me ye. Cihan Nazım. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Jin, jiyan, azadî! Jin, Azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jiyan, azadî! Öznur değer onurumuzdur.
Özgür değer onurumuzdur.
Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Azadî!
Çapemeniya azad rûmeta me ye.
Çapemeniya azad rûmeta me ye. Çapemeniya azad rûmeta me ye. Jin, jiyan, azadî! Azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın
Özgür basın susturulamaz. Cihan Nazım Meye.
Cihan Nazım rûmeta me ye. Cihan Nazım rûmeta me ye. Jin, jiyan, azadî! Azadî! Jin, jiyan, azadî!
Azadî.
Aziz Köylüoğlu rûmeta me ye.
Aziz Köylüoğlu rûmeta me ye. Aziz Köylüoğlu rûmeta me ye.
Öznur Değer rûmeta me ye.
Öznur Değer rûmeta me ye. Öznur Değer rûmeta me ye. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Şimdi biz müdür beyle görüştüğümüzde dedik ile varmadan.
Yok tamam gelin burası zaten bak yolu kapatacağız.
Tamam.
Özgür basın susturulamaz.
Susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.
Em herin mêrdîno.
Jin, jiyan, azadî.
Biraz daha gelin. Tamam.
Jin, jiyan, azadî.
Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Özgür basın susturulamaz.
Basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.
Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi. Basına ve kamuoyuna. yedi Şubat günü işkence edilerek gözaltına alınan ve aynı gün çıkarıldığı mahkemece tutuklanan Jinnews Müdürü gazeteci Öznur Değer'in evine yapılan baskınla darp edilerek gözaltına alınmasını ve sonrasında aynı gün tutuklanmasını en güçlü şekilde. Gazetecilik suç değildir. Özgür basını susturma girişimleri toplumun haber alma hakkına yönelik açık bir saldırıdır. yedi Şubat sabah saatlerinde Mardin'in Koser ilçesinde gerçekleşen ev baskınında Öznur Değer'in ailesinin de darp edilmesi baskının yalnızca bir gözaltı işlemi olmadığını, aynı zamanda bir gözdağı ve sindirme politikasını, politikası olduğunu göstermektedir. Mêrdin'in Midyat ilçesinde yirmi iki Aralık iki bin yirmi dörtte gazeteci Cihan Bilgin için kurulan taziye evinde kadınların yürüyüşünü gazeteci olarak takip ederken yüzü maskeli bir çevik kuvvet polisinin cinsiyetçi söylemine maruz kaldığını hatırlatan Öznur Değer buna karşı son derece haklı ve meşruymuştum. Esasında bu benim bireysel bir tepkim değil, tüm kadınlar adına bir tepkiydi. Bu tepkinin ardından dijital medyada hedef gösterilmeye, ölüm tehditleri almaya ve cinsiyetçi söylem ile hakaretler duymaya devam ettim. Dijital medyada gelişen saldırılara, cinsiyetçi söylemlerine karşı Mardin Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundum. Dijital medyada hedef gösterilmemin ardından Mardin Valiliği hakkımda kamu görevlisine hakaretten soruşturma başlattı ve yaklaşık bir hafta sonra emniyete ifade vermeye gittim. Konunun burada kapatıldığını düşünmüştüm ancak Mardin Emniyeti bunu bir intikam operasyonuna çevirmişti. İfade gözaltına alındığı güne dair de Öznur Değer şunları söyledi. yedi Şubat'ta ailemle birlikte kaldığım Kızıltepe'deki evime baskın düzenlendi. Daha önce bu mesleki faaliyetlerden dolayı evim çokça basıldı. Ancak böyle bir intikam baskınıyla karşılaştım. Kapının açılmasını beklemeden kapı kırıldı, silahlarla içeri girildi ve bize silah doğrulttu. Kararını görmeme müsaade, yüzüstü duvara boğazım Bırakılarak elleri plastik kelepçeyle ters kelepçelendi. Arama boyunca bana, aileme psikolojik ve fiziksel duvarda asılı fotoğrafına el konuldu. Bu psikolojik işkencenin zirvesi oldu. Bana ait olan çok sayıda dijital materyale el konuldu. Kardeşlerimin ders çalıştığı bilgisayar, notlarının olduğu telefon, tablet, evde bulunan tüm dijital materyallere el konuldu. Üç telefon, üç bilgisayar, bir tablet, hard disk, hafıza kartı, iki fotoğraf makinesi ve birçok şey. Kısacası yalnızca bana ait olan eşyalara el koyma yetkileri bulunurken tüm ailem cezalandırılarak onlara ait tüm eşyalara el konuldu. Ardından ise arama bitmeden yerde sürüklenerek çıplak ayakla evden çıkarıldım. Öznur Değer'in bize ilettiği güçlü mesajında tüm bu mizansen ancak hukuksuzluk kadının ve hakikatin sesinden duyulan korkunun ta kendisidir. Nitekim tutuklanmam ile üç mesaj verilmek istendi. Birincisi kadınlara bir mesajdı. İkincisi hukuka bir mesajdı. Biz hukuk sistemimizde eldeki delillere değil verilen talimatlara bakarız. Ve üçüncüsü benim şahsımda tüm toplumaydı. Eğer ahlaki ve politik bir refleks verirseniz bu sizin sonunuz olur denildi. Kamuoyu vicdanı ve iradesinin bu mesajları teryüz, ed- teryüz edeceğinden şüphem yok. Zulme karşı sessizliğin boy gösterdiği yerde toplumsal ve vicdani çürüme başlar. Ahlaki tüm ölçülerin çürümesine karşı kamuoyu vicdanı harekete geçmeli. Benim tutuklanmam ile toplumun ahlaki ve vicdanı cezalandırılmak isteniyor. Bu nedenle tüm toplumun ahlak ve vicdanına sahip çıkması gerekiyor. Tüm işkenceler, oynanan mizansene ve dayatmalara boyun eğmeden şimdi de bulunduğum insani koşullardan uzak hücrede direnmeye devam ediyorum. Cezalandırılmak istenen tüm değerleri burada haykırmaya devam edeceğim. İşkence tünelinin sonu özgürlük ışığıdır. Herkese selam ve sevgilerimle. Öznur Değer'in ters kelepçelenerek ve merdivenlerden itilerek darp edilmesi emniyet güçlerinin keyfi ve orantısız güç kullanımını gözler önüne sermektedir. Gazeteci arkadaşımızın sağlığından endişe duyuyor ve derhal serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Gazeteci Öznur Değer'in bir an önce serbest bırakılmasını ve kendisine yönelik uygulanan işkence yasa, yasağı ihlalinden sorumlu kolluk görevlileri hakkında derhal etkin bir soruşturma yürütülmesini talep ediyoruz. Jinnews muhabiri Öznur Değer'e cinsiyetçi söylemde bulunan kolluk personeli ve Mardin Valiliği'nin hedef göstermesini şiddetle kınıyoruz. Cinsiyetçi söylemde bulunan kolluk personeli hakkında derhal etkin bir soruşturma yürütülmesini de talep ediyoruz. Basın özgürlüğü demokratik toplumların temel taşlarından biridir. Kadın gazetecilere yönelik, kadın gazetecilere yönelik baskılar ve şiddet halkın gerçekleri öğrenmesini engelleyemez. Bizler Tevgera Jinên Azad olarak özgür basının ve kadın gazetecilerin yanında olmaya ve hakikat mücadelesinden vazgeçmemeye devam edeceğiz. Yetkilileri hukukun temel ilkelerine uygun davranmaya ve gazetecilere yönelik şiddete son vermeye çağırıyoruz. Özgür basın susturulamaz, kadın gazeteciler yalnız değildir. Kadın gazetecilere yönelik baskılar giderek artıyor. Gerçekleri yazan, halkın haber alma hakkını savunan ve kadınların sesini duyuran gazeteciler gözaltılar, tutuklamalar, fiziksel şiddet, tehdit ve sansürle susturulmak isteniyor. Ancak tarih defalarca baskıya maruz kaldı. Ayrıca iki gazetecinin Ancak hakikatin peşinde koşan gazeteciler her türlü baskıya rağmen mesleklerini yapmaya devam edecek. Gazetecilere yönelik tehditler sadece baskı, devlet baskısıyla sınırlı değil. Elazığ'da yerel bir televizyonda çalışan muhabir Semra Demirelli bir erkek tarafından silahla vurularak ağır Ve kırk dokuz gün süren yaşam mücadelesinin ardından hayatını kaybetti. Bu korkunç olay gazetecilerin yalnızca meslekleri Gazetecilerin yalnızca meslekleri nedeniyle değil, toplumsal cinsiyet temelli şiddet nedeniyle de tehdit altında olduğunu bir kez daha gösterdi. Gazetecilerin sesi dijital alanda da kısıtlanmaya çalışılıyor. Jinnews'in Instagram hesabı kapatılmış, açılan yeni hesapları tekrar tekrar sansüre uğramış ve Twitter hesabına erişim engeli getirilmiştir. Gazetecilerin görünürlüğü dijital platformlarda da engellenmeye çalışılıyor. Ancak ne cezaevlerindeki baskılar, ne sokaklardaki engellemeler, ne de dijital sansür gazetecileri susturamayacak. Aynı zamanda Ocak ayında milli güvenlik ve kamu düzeninin korunması gerekçesiyle aralarında Mezopotamya Ajansı'nın iki yüz altmış dört bin takipçisi bulunan Ma Türkçe, Jinnews Haber Ajansı'nın yüz altmış sekiz bin takipçisi bulunan Jinnews Türkçe, yüz yirmi beş bin takipçisi bulunan Yeni Yaşamlarında bulunduğu otuz bir sanal medya hesabı erişime engellendi. Umberto Eco, faşizmin belirtilerinden biri olarak basının baskı altına alınması olarak belirtir. Faşist rejimlerde medya devletin kontrolü altında tutulur. Bu kontrol yalnızca haberlerin sansürlenmesiyle sınırlı değildir. Aynı zamanda kendi ideolojisinin ve politik söylemlerinin de topluma yayılmasını sağlamak için kullanılır. Bu noktada iktidar tahammül etmez. Bundandır ki hakikati kendine yol edinmiş özgür basın hep iktidarlar tarafından susturulmaya çalışıldı. Bombalandı, emekçilerin kıskacına alındı. Susmayınca hakikat yolcuları Gurbettelli Ersöz, Nujiyan Erhan, Deniz Fırat, Nagihan Akarsel, Gülistan Tara, Hero Bahadin, Cihan Bilgin, Nazım Köylüoğlu katledildi. Özgür basın Kürt halkı üzerindeki kârı deş- deşifre ettiği için hedef alınıyor. Türkiye'nin yirmi yedi Ocak'ta Federe Kürdistan bölgesinin Süleymaniye kentinin Ranya ilçesinde bir araca düzenlediği SİHA saldırısında katledilen gazeteci Aziz Köylüoğlu da fazla duyulmasın diye katledildi. Dünyanın hiçbir yerinde gazetecileri hedef alan saldırılar kabul edilemez. Gazetecilik faaliyetlerini suç gören bu anlayışı kabul etmiyor. Gazetecilik suç değildir diyoruz. Altı ay içerisinde beş gazeteci arkadaşımız katledildi. Bunlardan üç tanesi kadın gazetecisiydi. Gülistan Tara, Hero Bahadin ve Cihan Bilgi. Gurbet elinin, Nujiyan'ın, Hero'nun ve Cihan'ın bizlere ve bizden sonraki kadınların omuzlarında bir halkın var olma kavgasının şahitliği var. Selam olsun bu yolda bize ışık tutanlara. Gazeteci arkadaşımız Aziz Köylüoğlu'nun da direnmeye devam edecektir. Tüm bu katliamlara karşın özgür, özgür basın yolcusu hakikatin silinmeye yüz tutmuş zikzaklı patikalarında yolunu kaybetmeden umutla, heyecanla, merakla yaşananları duyulma, duyulmanın sesi, görünmeyenin gözü, duymayanın kulağı olma arayışındadır. Bu arayış bizlere mirastır. Yol bir süreç, bin bir felsefesiyle devrimcisinin hakikat bayrağını onurla, gururla ve daha da büyüterek dalgalandırmak sözümüz olsun. Selam ve sevgilerimizle. Şimdi de sözü Mardin İl Eş Başkanımız Nilüfer Elik Yılmaz'a bırakıyoruz.
Çapemeniya Azad ez ser navê rêxistina Mêrdînê we tevayî bi rêzdarî bi hezkirin silav dikim. Wek hûn zanin demek berê em bêjin rojnamevanê me Aziz Köylüoğlu hat qetilkirin. Û Nazım Daştat hatin qetilkirin. Belê nesekinîn. Rojnamevana Jinnewsê Öznur Değer bi hawayekî hovere û bilêdan hat girtin. Em baş zanin vê hevala me çima hedef hat girtin. Wego li hember bêaxlaqiyê, li hember şaşiyê derket ew hedef hat girtin û vî hawî jî avêtin girtîgehê. Em dibêjin tu carî vî hawî hûn ser nakevin. Gerek rok berî rokê hevalê me ji girtîgehê derkevin. Heval Öznur rûmeta me ye. Gerek rok berî rokê bê berdan. Bila hemû vêya baş zanin.
Ku ew neviyên Apê Musa û Gurbeteliyan e. Şopdarê tu carî qelema çapemeniya azad û kamera wan li erdê namîne. Em îca dibêjin, bangawaziyê dikin. Em nema dixwazin di vî welat. Em carek din jî ji vê derê hemû çapemeniya azad êge hatine şehîdkirin, em sersaxiyê ji malbata wan dixwazin û ji çapemeniya azad dixwazin. Bimînin xêr û xweşiyê de.
Mardin dem Partisi İl Eş Başkanımız Nilüfer Elik Yılmaz'a teşekkür ediyoruz. Şimdi de Mardin Milletvekilimiz Kamuran Tanhan'a sözü bırakıyoruz.
Çapemeniya azad, çapemeniya Kurda, kevne riya hakikatê ye, riya azadiyê ye, şopa azadiyê û heqîqetê ye. Di salê notîn de çapemeniya azad endamê wê li kolana kujerê nediyar, ji alî kujerê nediyar hatin qetilkirin. Salê du hezarîn de bi cezayê giran girtin û zindana de dixwe ser riya xwe. Lê belê çapemeniya azad bi tu hewldanê ku dixwazin bînin cem xwe û êrişê hovane serî dananîn û bûn dengê gelê xwe, dengê civaka xwe, hertim rastî qiriyan, qîriyan û rastî çapemeniya azad bi balefirê bêmirov, bi aracê ku bi şer kartînin rû bi rû tê qetilkirin û dibêjin ew wana ne çapemeniya azad. Ê ku vêna dibêjin li şerê İsraîl û Filistîn çapemeniya golwir rojnamegerê ku tên qetilkirin ser wana dibêjin ew rojnameger bûn ji alî İsraîl ve hatin qetilkirin. Eger ew qetil bikin hûn jî qetil dikin. Çe ferqa we û İsraîl ji hev heye? İsraîl gelê Filistîn qetil dike, hûn jî gelê Kurd qetil dikin. Ji ber wêna hûn eynî riyê dişopînin. Eynî rêyê dajon û hûn yek hişmendîn. Çapemeniya Azad weko me got salê notî heya îro riya heqîqetê û azadiyê meşandiye. Ji îro pê dijî wê bimeşîne. Aziz, Cihan, Nazım, Gülistan, Hero, Apê Musa hemû ser riya heqîqetê û riya azadiyê bûn. Em ê jî vê sozê bidin wana got ji bo azadiyê, ji bo heqîqetê çi bedel bê dayîn em ê jî.